Başla.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala habibi kulubina Muhammed. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve ufevvidu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibâd. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İkra bismi rabbikellezî halak. Halakal insâne min alak. İkra ve rabbukel ekrem. Ellezî alleme bil kalem. Allemel insâne mâ lem ya'lem. Kellâ innel insâne leyedgâ en ra'âhu istevnâ. İnne ilâ rabbiker ruc'a. Era'eytellezî yenhâ abden izâ sallâ. Era'eyte in kâne alel hudâ ev emere bittaqvâ. Era'eyte in kezzebe ve tevellâ. Elem ya'lem bi ennallâhe yera. Sadakallâhul azim. İlâ âhiril âyet. Bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, bizleri kendisine kul olma şerefini lütfeden Rabbimize hamdolsun. Alemlere rahmet, onun sevgili kulu Peygamberimiz Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve selleme salatu selam olsun. Allahü Teala bizleri Sırat-ı müstakimin yolcusu olan bahtiyar kullarından eylesin. Allahü Teala cümlemizi ve cümle ümmeti Muhammed'i Peygamberimiz Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellemin örnekliğinden gidenlerden eylesin. Rabbimiz cümlemizi Kur'an'ın hadimi olanlardan eylesin. Allahü Teala çocuklarımızı, soyumuzdan gelenleri de sırat-ı müstakim üzere olan kullarından eylesin inşallah. Değerli kardeşlerim, geçtiğimiz haftalardaki derslerimizde Fatiha suresini anlattık. Duha suresini, İnşirah suresini anlattık. Tin suresini de geçen hafta itibariyle bitirmiştik. Bu hafta inşallah Alak suresini anlatmaya gayret göstereceğiz inşallah. Alak suresi Mekke'de nazil olan surelerden on dokuz ayetten meydana geliyor. Değerli kardeşlerim, miladi altıncı asrın sonu, yedinci asrın başlarında Peygamberimiz Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellemin vahiy ile buluştuğu ilk, ilk olarak vahye muhatap olduğu bir sure Alak suresi. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselama vahyedilen ilk beş ayetinin vahyedildiği bir sure. Değerli kardeşlerim, yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'in ilk emri ne ile başlıyor? Cenab-ı Hak bunu bize öğretiyor. İkra bismi rabbikellezî halak diye başlıyor. İlk üç ayetinde Cenab-ı Hak ilk üç ayette bu surenin iki defa ikra diye tekrar ediyor.
Bu gerçekten üzerinde çok durulması gereken, düşünülmesi gereken bir husus. Peygamberimizin böyle ilk vahye muhatap olduğunda oku emriyle başlaması cidden çok manidar bir durum değerli kardeşlerim. Bizim müminler olarak, Müslümanlar olarak Peygamberimizin şahsında vahyin muhatapları olarak müminlerin ikra emrini iyi anlama gibi bir sorumluluğumuz var. Tıpkı bu şuna benziyor değerli kardeşlerim. Biz Kur'an'ın İnşallah önümüzdeki derslerimizde bunu anlatmaya gayret edeceğiz. Kur'an'ın bu ilk emrini, ikra emrini iyi anladığımız zaman ondan sonra Kur'an'ı okumalarımız, Kur'an'a bakışımız doğru olduğunda ondan sonrası da doğru olacaktır. Tıpkı bu şuna benziyor. Sabahleyin bir adam yatağından kalktığında üzerine gömleğini giydiği zaman o gömleğinde düğmenin birini yanlış yere iliklediği zaman, yani yukarıdakini aşağıya düğmelediğimiz zaman nasıl oluyor? Görüntü iyi olmuyor değil mi? Ondan sonrası da hep yanlış oluyor. Yukarıdakini aşağıya düğmelediğimizde baştan yanlış yaptığımız zaman artık o hep yanlış gidiyor. Bu aynen böyle. Biz Kur'an'ı, Kur'an'ın ikra emrini anlayamadığımız zaman bunu düşünüp hayatımıza yön vermediğimiz zaman ondan sonrası da aynen gömleği yanlış düğmelemiş gibi hayatımız da yanlış gidiyor değerli kardeşlerim. İşte bunun böyle bir önemi var. Kur'an'ın ilk emri olan ikra emrini doğru anlama gibi bir sorumluluğumuz var. Değerli kardeşlerim, tabi Peygamberimiz Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem miladi altıncı asrın sonu yedinci asrın başlarında İlk defa böyle bir vahiy ile muhatap oluyor. Peygamberimiz o günkü toplumda, o günkü toplumda var olan birçok olumsuzluktan rahatsızlık duyuyor. Ama bu rahatsızlığını giderecek, bu rahatsızlığa çare olabilecek elinde herhangi bir şey de yoktu Peygamberimizin. Evet, problemler var ama bunlara nasıl bir çözüm bulacak? Ne yapacak? Ona yol gösterecek, onun derdine derman olacak herhangi bir şey de yok. İşte bu durumdan rahatsız olduğu için Peygamberimiz zaman zaman Hira mağarasına gidiyor, orada inzivaya çekiliyordu. İnsanlardan, o toplumun içinde bulunduğu o rahatsızlık verici durumdan uzaklaşıyor, çaresizliğini bu şekilde belki gideriyordu. Hatta o günün bazı insanları Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a toplumdan uzaklaştığı, inzivaya çekildiği için Aşiga Muhammedun, yani Muhammed, Aşiga Muhammedun Rabbehu, Muhammed Rabbine aşık oldu, onu özledi anlamında toplumdan uzaklaştığını Peygamberimizin bu şekilde tasvir ediyorlardı, bu şekilde söylüyorlardı. İşte değerli kardeşlerim, tabi az önce de ifade ettiğimiz gibi Peygamberimiz toplumdan rahatsız oluyor ama evet, o günkü toplumda putperestler vardı, inanç, değişik inanç grupları vardı. Bunun yanında muvahhidler de vardı. Yani hanifler de vardı. Tek Allah inancına uyan, tek Allah inancına inanan insanlar da vardı. O toplum içerisinde az da olsa bunlar da vardı. Tek Allah inancına sahip olan insanlar vardı. Putperestler vardı, Yahudiler, Hristiyanlar da vardı. Hanifler de vardı. Değerli kardeşlerim, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam peygamber olmazdan önce peygamber olacağını biliyor muydu? Hayır, bilmiyordu. Yani kimse peygamberlikten önce kendisinin peygamber olacağını e, bilmez. Çünkü peygamberlik çalışarak, efendim gayret göstererek elde edilecek bir şey değildir. Yani ben çalışayım, gayret göstereyim de çok ibadet edeyim de peygamber olayım. Böyle bir makam değil peygamberlik makamı. Yani kesbi bir şey değil. İnsanların kazanıp da çalışıp da elde edebilecekleri bir durum değil. Peygamberlik makamı Allah'ın vermesiyle vehbi olan bir durum. Allah'ın lütfuyla, Allah'ın seçmesiyle oluyor. Çünkü ayeti kerimede var. Allahu yastafi minel melaiketi rusulen ve minen nas. Allah meleklerden elçiler ve insanlardan, meleklerden ve insanlardan elçiler seçer diyor. Yani Cenab-ı Hakk'ın seçtiği kulları, Allah'ın lütufta bulunduğu, kendisinin bahşettiği bir durum peygamberlik makamı. Çalışıp elde edilecek, kazanılacak, ibadetle, taatle peygamberlik makamına yükseltilecek, yükselilecek bir durum değil bu. Kendisi de peygamberimizin peygamber olacağını bilmiyordu. Ayet-i kerimelerde de bu vardır. Mesela ayet-i kerimede Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. وَمَا كُنْتَ تَتْلُ مِنْ كِتَابٍ. Sen bundan önce bir kitap okumuş değildin. Yani sen zaten bundan önce böyle bir kitabı okumadın. وَمَا كُنْتَ تَتْلُ مِنْ كِتَابٍ وَلَا تَخُطُّهُ بِيَمِينِكَ. Yani onu sağ elinle de yazmış değildin. Sen bundan önce ne bir kitap okudun ne de onun elinle yazmış idin. Ne okudun ne yazdın. وَمَا كُنْتَ تَتْلُ مِنْ كِتَابٍ وَلَا تَخُطُّهُ بِيَمِينِكَ اِذَنْ لَارْتَابَ الْمُبْطِلُونَ. Eğer şayet böyle olsaydı yani ondan şüpheler iyice artardı. Sen bu Kur'an-ı Kerim'i kendin yazdın, kendin ortaya çıkardın derlerdi. Böyle bir durum var mı? Ayet-i Kerime ile böyle bir durumun olmadığını Cenab-ı Hak bize ifade ediyor. Yine yine bir başka ayet-i kerimede Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. وَكَذَٰلِكَ اَوْحَيْنَا اِلَيْكَ رُوحًا مِنْ اَمْرِنَا.
İşte böylece biz sana kendi katımızdan bir ruh vahyettik. Yani biz sana Kur'an'ı vahyettik. Kendi katımızdan bunu sana vahyettik. Bunu sen daha önce elinle yazmadın, okumadın. Sana biz katımızdan bunu vahyettik. مَا كُنْتَ تَدْرِي مَا الْكِتَابُ وَلَا الْاِيمَانِ. Sen bundan önce kitap nedir, iman nedir onu bilmiyordun. Böyle bir şey yoktu. Ancak biz sana vahyettiğimiz için, vahyettiğimiz için sen bunlara sahip oldun, vahiy ile bunları aldın anlamında Cenab-ı Hak bu iki ayeti kerimede bunu bize ifade ediyor. Yine bir başka ayeti kerime daha var değerli kardeşlerim. Yani Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam peygamber olmadan önce evet Cenab-ı Hak'la baş başa kalabilmek için o toplumun o içinde bulunduğu huzursuz durumdan karşılar, huzursuz durumdan kendisini soyutlayabilmek için zaman zaman inzivaya çekiliyordu. Ama böyle bir beklentisi yoktu. Bu da ayeti kerimede Cenab-ı Hak şöyle ifade ediyor. Ve mâ kunte tercû en yulgâ ileykel kitâb. Sen kitabın sana vahyedileceğini ummuyordun diyor. Yani sen e, kitabın sana vahyedileceğini beklemiyordun, ummuyordun. Böyle bir şey yoktu. Bu da neyi gösteriyor? Peygamberimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın peygamber olmazdan evvel peygamber olacağını peygamberimiz bilmiyordu. Cenab-ı Hak ona lütfetti. Cenab-ı Hak ona ihsanda bulundu, vahyetti. Ondan sonra vahiy aldıktan sonra toplumun içerisinde bulunduğu o olumsuz durumu Kur'an'ın Kur'an'ın ışığında, Kur'an'ın aydınlığında insanlara e, anlatarak toplumu düzeltmeye çalıştı. Değerli kardeşlerim, Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın geldiği dönemde toplumun içerisinde bulunduğu, o günün toplumunun içerisinde bulunduğu bazı sıkıntılar var. Bunlar nelerdir? Birincisi, şimdi ilk vahiy geliyor ya Alak suresiyle birlikte.
İlk vahyin gelmezden önceki toplumun durumunu iyi anlamamız lazım. İşte o toplum, o günkü toplumu bazı sıkıntılar içerisindeydi. O sıkıntılardan birisi değerli kardeşlerim, insan neslinin, insan neslinin tükenmesi gibi bir tehlike vardı o dönemde. Yani nasıl? O gün insanlar, o gün insanların bir kısmı kendi çocuklarını, tabi tamamı değil, tamamı dersek bu yanlış olur. O günün toplumu kendi kız çocuklarını diri diri toprağa gömüyorlar. Yani insan neslinin tükenmesi gibi, yok olması gibi bir durumla karşı karşıyaydı o günün insanlığı. Hatta Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın anlattığı, bazen ağlarım, bazen de gülerim dediği şeyi daha önce de duymuşsunuzdur. Ağlarım dediği şey, işte Hazreti Ömer'in kızını kendi elleriyle toprağa gömerken, o çukuru kazarken Hazreti Ömer'in üzerine toprak geliyor. Babacığım üzerin toprak olmuş diyor çocuğu. Onun üzerindeki o toprakları temizlemeye çalışıyor. Ama aynı Hazreti Ömer işte kendi çocuğunu, o kızını gömmek için o kabri kazıyor. İşte Hazreti Ömer ne zaman aklıma gelse bu olaya ağlarım diyor. Gülerim dediği şey de Hazreti Ömer'in Hazreti Ömer'in o günün toplumunda anlatırken güldüğü şey de kendi ellerimizle putlar yapardık. Helvadan, helvadan putlar yapardık. Acıktığımız zaman da Tanrı diye yaptıkları putlara Tanrı diye yaptıkları putlara acıktıkları zaman onları yemesini, yemelerini gülerek hatırlarım diyor. İşte değerli kardeşlerim, o günün toplumunda böyle bir durum söz konusu. Yani insan nesli yok olmakla, tükenmekle karşı karşıya idi o günün insanlığı, o günün toplumu. İkinci olarak, ikinci olarak insanın onuruyla alakalı bir problem vardı. Yine o günün toplumunda insanlar bir insan olarak görülmüyor. Köle pazarları var. Köle pazarlarında insanlar adeta bir eşya gibi, alınıp satılabilen bir mal gibi köle pazarlarında insanlar satılıyor. Her birine bir değer biçiliyor. İnsanın onuru ayaklar altına alınmış. İnsanların hiçbir değeri yok. Soyluların değeri var. Onun haricinde sıradan insanların hiçbir değeri yok. O günün toplumunda böyle bir durum da söz konusu. Vahyin gelmezden önceki o dönemde böyle bir durum da söz konusu. Yine üçüncü olarak değerli kardeşlerim, o günün toplumunda ekonomik bir sıkıntı vardı. O gün insanlar birbirlerinden borç alıp veriyorlar ama birbirlerine borçlanırken eğer zamanında ödeyemezlerse bunu kat kat artırarak faizcilik, tefecilik iyice yaygınlaşmıştı. Ekonomik anlamda insanlar ciddi manada e, sıkıntı içerisindeydi. Faizcilik, tefecilik büyük bir şekilde artmış, insanlar ekonomik sıkıntı içerisindeydi. Dördüncü olarak değerli kardeşlerim, o günün toplumunda insanlar inanç anlamında inanç anlamında da bir sıkıntı var. Onu az önce de ifade ettiğimiz gibi insanlar haniflikten, muvahhid olmaktan, tek Allah'a inanmaktan uzak bir şekilde putlara tapıyorlar. Kabe'nin içinde bile, Kabe'nin içini bile putlarla doldurmuşlardı. O kadar puta tapıcılık yaygın bir dönemdi o dönem. İşte az önce de ifade ettiğimiz gibi Hazreti Ömer gibi bir insan cahiliye dönemi dediğimiz o dönemde elleriyle yaptıkları putlara tapıyorlar. Acıktıkları zaman da yapmış oldukları o putları yerlerdi. Kabe'nin içi putlarla doluydu. O günün toplumu böyle bir durumdayken Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam böyle bir dönemde geldi. İnsanlara Kur'an'ı anlatmaya başladı. Değerli kardeşlerim, Şimdi eğer bizim müminler olarak, Müslümanlar olarak hayata bakışımız Kur'ani açıdan olursa, Hazreti Ömer gibi, Hazreti Ömer gibi bir adam, Hazreti Ömer gibi bir adam bile nasıl bir insan haline geliyor? Yani bir o dönemi düşünün, Hazreti Ömer'in kendi çocuğunu gömecek kadar zalim, cahil olduğu dönemi düşünün. Müslüman olduktan sonra Peygamberimizin Peygamberimizin tedrisatından geçtikten sonra, Kur'an'ın tedrisatından geçtikten sonra Hazreti Ömer dünyaya nam salan adaletiyle dünyaya ün salan bir insan haline geliyor. İşte değerli kardeşlerim, eğer biz Kur'an'ı iyi okursak, Kur'an'ın ikra emrini iyi anlarsak, ondan sonrası bizim için daha kolay hale gelecektir. Bunu anlayamadığımız zaman sıkıntılarımız tıpkı bir adamın gömleğini ta baştan yanlış, yanlış düğmelediği zaman ondan sonrası da hep yanlış olacağı gibi hayatımızın geri kalan kısmı da yanlışlarla dolu olmaya devam edecektir. Cenab-ı Hak cümlemizi ve cümle ümmeti Muhammed'i Kur'an'ı doğru anlayan kullarından eylesin. Rabbimiz cümlemizi ve neslimizden gelenleri de Kur'an'ın yolunda olanlardan eylesin inşallah. Bu hafta İkra suresi, Alak suresinin başlayamadık. Bir giriş yaptık. Önümüzdeki haftalarda inşallah bu girişten sonra Alak suresini anlatmaya başlayacak. Cenab-ı Hak cümlemizi müstefid olanlardan eylesin. Gününüz hayırlı, bereketli olsun. Allah rızası için El Fatiha.